Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Artvin'e gidiyoruz. Güzelyalı'da oturan Artvinlilerle birlikte 5 günlük Artvin yolculuğumuz başlıyor. Otobüsümüz saat 11'de kalkacak. Derneğimiz otobüsümüzü ayarlamış. Çok güzel organize olmuşlar. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Aracımız saat tam 11'de hareket etti. Yaklaşık 17 saatlik yolculuğumuz başladı. Hepimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Artvin'e sahil yolundan gitmeyeceğiz arkadaşlar. Karadeniz bölgesi sahil yolundan da gidiliyor ama biz İç Anadolu bölgesinden gideceğiz. Yani Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum yolundan gideceğiz.
Al sonra baban der kıza bakmadın çay sevmez.
Araçta yolculuk yapanların çoğu aynı köylü arkadaşlar. Birbirimizi de tanıdığımız için çok samimi, güzel, sıcak bir ortamla birlikte yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Sabah saatlerinde Erzurum Tortum'da mola verdik. Şimdi Uzundere'den geçiyoruz.
Bunun yüzüne karşıya geçelim.
Üşeniyorum ben yani.
Burası da Tortum Gölü. Evet arkadaşlar, otobüs yolculuğumuz bitti. Şimdi Artvin merkeze gidecek olan arkadaşlarımız var. Onlar minibüs bekliyorlardı. Minibüs geldi. Onlar gidecekler. Özel araçlarla köye çıkanlar oldu. Biz de kuzenimi bekliyoruz arkadaşlar. Onunla birlikte biz Yusufeli'ne gideceğiz. Onun işleri varmış. Hem de bize yeni Yusufeli'ni gezdirecek. Arkadaşlar şu an sizlere Çoruh Nehri'nin üzerinden çekim yapıyorum. Bu sular Yusufeli Barajı'nda birikiyor. Eski Yusufeli sular altında kaldı arkadaşlar. Yeni Yusufeli'ni taşıdılar. Şimdi yeni Yusufeli'ne gideceğiz. İş makine seslerinden de anlaşılacağı gibi arkadaşlar Yusufeli'nde çalışmalar büyük bir hızla devam ediyor.
Artık köy yolculuğumuz başladı. Köy ve Yusufeli yolu şu an çok uzun. Şu görmüş olduğunuz köprü tamamlanınca yolumuz çok kısalacak. Dere kenarında ufak bir mola verdik.
Valizlerimizi almaya geldik. Burası eşimin ve babamın doğduğu köy arkadaşlar. Şimdi sizleri eşimin doğduğu eve götüreceğim. Gideceğimiz ev çok eski, uzun zamandır kullanılmayan bir ev.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir yere sıkıştırmışım.
Kimsin, tanıt kendini.
Aziz Hoca.
Evet.
Hacı Efendi, Hoca Efendi, Allah şükür hepsi var bize.
İyi bakalım, çok güzel.
Buraya gel oğlum, buraya gel oğlum. Bu tarafa gel. Su mu içeceksin?
<laughs> Bu işe yaramaz ki.
O benim teyzemin torunu.
Geç.
Oğlum sen gel gidiyorsun.
Ay yenge sen mutfağını değiştirmişsin.
Oo,
Çok güzel olmuş.
Nasıl
Şöyle camdan bakalım. Şimdi sizleri ayvan dediğimiz yere çıkaracağım. Kapısı böyle yukarıya doğru açılıyor. Hadi yengeciğim teşekkür ederiz her şey için. Allah bereket versin. Hoşça kal.
Selam söyleyin, bize de bekleyin.
Aleykümselam, inşallah geliriz.
Gel buraya, gel. Ben utanıyorum ben. Abi görmüştük, iki Bursalılar. Ne etti, ne de okudun ya?
Ben Antalya'dayım.
Ne?
Ben Antalya'da okudum.
Bitirdin mi?
Bitirdim üniversiteyi.
<laughs> Ne mutsuz, ne mutsuz sen. <laughs> Ha burada kapatayım var burada. Meslektaş olduk he, meslektaş olduk he. <laughs> Sen ne olacaksın? He? Küçük asker.
Küçük asker o.
Benim bir de.
Allah seni güldür. Abadan oturur yanında. Tanımam mı? Ayıp ediyorsun.
Almaya geldim.
Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz?
Abla ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Eniştene ya, meydan okurdu bana, haberim var.
Yine okuyor.
Sen kime meydan okuyorsun sen?
Ben de pehlivanım.
Osman'dan bir şey öğrenmişsin sen Osman'dan.
Osman benden öğrendi.
Görmedin sen. Benim bir öğretmen görseydin, bu peygamberle ilgili Bursa'da türbesi olan
Şurada dut var, dut yiyeceğim.
Burası Uygar Evi.
Bugün köyde ikinci günümüz. Teyzemin gelin olduğu köy yani Günyayla'ya geldik. Kuzenim burada bize döner yapacak. Ben de ona yardımcı oluyorum. Eti şişe dizdikten sonra birazdan çıkacağım. Köyde çekim yapacağım.
Ben böyle atsam sizi geçiyorum ki.
Burası teyzemin evi. Yıllardır burada hiç kalan yok. Ev çok eski olduğu için yeniden yapacaklar.
Ötekiler de gelmeyenler de bırakmış işte. Yıkılan yıkılan.
Bekle bekle bekle. Tamam, su içiyorlar. Ya kime lazım? Kime kızı?
Bilal gelmiyor.
Bu tarafı.
Anne.
Ne?
Oğlum gelmiş.
Yok. İnternet çekmiyor. Eve gidince belki yüklerim.
Hadi. Hadi.
Ben.
Toyu ağlanıyor onun.
Çamur değil. Çamur mu? Evet, çamurmuş.
Dünya ile gezimizi bitirdik. Çok güzel geçti. Eve geldik, biraz dinlendik ve eşimin dayısına oturmaya gideceğiz. Yengeyi ve dayıyı ziyaret edeceğiz. Eve çıkmadan önce şöyle bir bahçeyi gezmek istiyorum.
Selamünaleyküm, kızımız da geldi. Mahalleyi mi özledin kız?
Aynen.
Bu burada büyüdü biliyor musun? Vardı o erik orada.
Bunlara mı hocam?
Yok yok. Bir kavak vardı.
Onlar yukarı gitmişlerdi. Ben burada kalmıştım. Yani hanım falan yok. Ablam falan. Elini gece geldiler. Elini gittim ben erik yaptım. Nerede? <laughs> O tarafta.
Şu ortada vardı bir tane büyük erik.
Bu da bir yerde.
Nil, Nil.
Nil değil mi? Nil'in işi yani.
Nil yaptı ha.
Çek de Nil'e.
Ne kurmuş? Ben onu çektim diyorum bu neymiş? Meğersem dayının torunu Nil yapmış. <laughs> Çocuk internette görmüş.
Bugün köyde 3. günümüz. Arabalara bindik. Dağ festival alanına çıkıyoruz. Yayladan sonra festival alanına yürüyerek gitmek istedik. Festival alanındaki videolarımı daha sonra paylaşacağım. Şimdilik videomun sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.